Yeniden Refah iktidarında toplumun temeli olan, geleceğimizin teminatı sigortası olan aile müessesesini korumak için en etkili tedbirleri alacağız, en etkili adımları atacağız. Birinci atılacak adım aile ve sosyal politikalar alanındaki Batı'nın ve Avrupa Birliği'nin dayatması olan İstanbul Sözleşmesi gibi, 6284 sayılı kanun gibi Batı dayatması kanunları ortadan kaldırmak, dinimize, inancımıza, kültürümüze, tarihimize, temel değerlerimize uygun kanunlar ve düzenlemelerle aileyi korumak olacak. Bu noktada atacağımız ikinci adım, önce ahlak ve maneviyat anlayışına hakim bir eğitim sistemiyle nefse esaret yerine nefis terbiyesini esas alan, materyalizm yerine maneviyatçılığı esas alan, dünyacı olmak yerine ahiret öncelikli olan bir nesil yetiştirerek aile müessesesini teminat altına almak olacak. Üçüncü adım, gece gündüz ifsada çalışan bir takım medyadaki yayınların ortadan kaldırılması, medyanın kültürümüze, inancımıza, toplumsal değerlerimize uygun hale getirilmesi, böylece gençlerimizi ifsad eden bu yayınlardan gençlerimizi kurtarmak olacak. Aileyi korumak için atılması gereken dördüncü adım, adil bir ekonomik sistemin hakim kılınması, geçim derdinin, işsizliğin, yoksulluğun ortadan kaldırılmasıdır. İnşallah bunu da sağlayarak boşanmaların en önemli sebeplerinden olan ekonomik sıkıntıları, geçim derdini ortadan kaldırarak geleceğimizin sigortası, teminatı olan aile müessesesini en etkili şekilde koruyacağız.